Ben bu doğallığa hoşuma gidiyor aslında. Bundan da bahsedebiliriz bence.
Aynen.
Allah'ım yemek yapmak için dedi okul okumaya ne gerek var? Al tavayı tencereye geç dedi yemeğini yap. Çünkü zirzopum yani durmazdım. Yapardım da tiyatroda yapardım, dans da ederdim vesaireydi. Hak edilmiş bir final, hak edilmiş bir zafer olurdu zaten. Skalalarında belki aynı pencereye sokmuyorlar, görüşmek istemiyorlar.
Kesinlikle.
Keyifleri kahyaları bitmiş, hiç şikayetçi değilim. <laughs> Çünkü tahammülüm mü bitmiş yani yarışma stresi mi, o anlık gerginlik mi ne bilmiyorum.
Tabii canım. Çok sıcak.
Bir şey olmaz.
Bir başkadan hepinize merhaba. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün MasterChef'ten tanıdığımız Tahsin Küçük'ün yanına gidiyoruz. O zaman hazırsanız ilerleyelim. Evet, yanımda MasterChef'ten tanıdığımız Tahsin var. Tahsin, nasılsın?
<laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yani ben bu doğallığa hoşuma gidiyor aslında. Bundan da bahsedebiliriz bence.
Aynen.
Az önce <laughs> yanağımda ruj lekesi olduğu için Yelda yüzünden tekrardan çekiyorum.
Biz kayda <laughs> tekrardan çekiyoruz.
Hoş bulduk, mutluyum, keyifliyim. Hoş geldiniz. Çünkü burası artık bizim mekanımız oluyor.
Hoş bulduk. Aynen senin mekanına geldik.
Ben iyiyim, siz nasılsınız aslında canım? Ben soruyormuşum soruları değil mi?
Biz de iyi. <laughs> Evet, Tahsin Bey'le röportaj.
<laughs>
Biz de iyiyiz, ne olsun, her şey yolunda gidiyor. Peki hamburgerci açmanın, yani ben işte ne bileyim pizzacı, pideci değil de neden hamburgerci?
Ya aslında pizzacı pideci de olabilir bu arada. Yani ben ticaretin satılabilir halini olduktan sonra ticaret denilebildiğini düşünüyorum. Çok daha iyi fine dining tabaklar yapılabilir. Tabii ki de bu konum, statü, yetenek ve tecrübe gerektiriyor. Bunlara adım atmak için yeni bir gastronomi mezunu olmuş bir insan olarak ilk adımı zaten sokak lezzeti olmak zorunda. Çünkü bunun maliyetini karşılayabiliyor. Bunun için lezzetli bir yemek yapabiliyor ve aslında günümüzde insanların öğlen öğününde cebinden çıkartabileceği paranın karşılığında satabileceğiniz ürün skalasına bunlar giriyor.
Evet.
Burger de bunlardan haftada 3 gün yenilebileni, her gün öğün doyurulabileni, yani yediğiniz zaman hani verdiğiniz paranın karşılığında tatmin olabileceğiniz bir aslında bir ürün skalası. O yüzden burger, o yüzden hamburger, o yüzden de artık zaten bu bölgede başta olmak üzere artık Kavacık'ta da çoğu şirketlerin ve <laughs> insanların midesine dokunmaya çalışıyoruz işte.
<laughs> Aynen. Biz de birazdan deneyeceğiz bu arada. Tahsin bize hamburgerlerinden yapacak.
Aa evet. Yani çünkü yaparım ya. Zaten halihazır her şey sistem kurulmuş bir şekilde sadece bileşenlerini göstermiş olacağız ama emin olun öncesinde ve özellikle Veysel'le oturup böyle günlerce <laughs> bu mu olsa bu mu olsa, bunu çıkar bunu koy, bunu yaptık ama bunun SKT'si ne kadar gider gibi gibi çok uzun kafa patlattık.
Aynen. Aynen.
Veysel halihazırda daha fazla kafa patlatıyor şu an zaten. O da var hani gitmeden önce bunları yapabilmek aslında oradaki benim hani gözünün ardı kalmaması değil de yani daha iyi bir oluşuma gideceğini bilerek gitmiş oldum açıkçası. Çünkü çok güzel bir ekip var ve her çalışanın yüzü gülüyor. En önemli olay bu. Çoğu fast food zincirinde bunu göremezsiniz.
Aynen.
Biz de o fast food zincirine gitmek istiyoruz. Bizim öncelik amacımız insani iletişim. Yani bir şeyin içine hızı koyduğunuzda, insan iletişimi çıkarttığınızda aslında yani şey olmuyor, enerjisi olmayan bir şey yemiş olsun.
Kesinlikle.
Bu olmuyor. Zaten bizim yani şubelerimizin zaten ortak özelliklerinden biri şu. Siparişi veriyorsun, ayağınıza geliyor. Hani gibili durum, hani biraz fast food, biraz daha restoran işi gibi ortada kalmış ama çok da lezzetli olan Bir iş yapıyoruz.
Restoran.
Biz çok keyif alıyoruz. Bence personeller de keyif alıyor gibi. Arkadaşlar öyle güzel güzel bakıyor. Ben mutluyum yani.
Peki şimdi senin aslında kafanda başka meslekler de varmış. Baban işte istememiş.
Evet.
Sonra sen galiba yemek yaptın önce.
Doğru. Hatta ilk turda da söylemiştim bunu. Ya şöyle oldu. Ben çok maymun iştahlı bir insanım. İkizler burcuyum. Yani böyle bir ay yaptığım bir şeyi meslek haline getirtirebilirim. Yani o kadar hevesli bir insanım. Yani çabuk heves eden bir insanım ya da. İlk tiyatroyla başladı. Turnelere gidilecekti. Babam taklit etme taklit edilecek duruma düşersin dedi. <laughs> Tamam baba falan fişman. Şimdi eskiden bazı şeyleri insanlara böyle hani anlatmak için önce başarman gerekiyor galiba. Biraz zorlaman gerekiyor falan. Tiyatrodan öyle uzaklaştık. Dans ettim bir dönem okulda, yine ilkokul, ortaokul zamanıydı yanlış hatırlamıyorsam. O da turnelere kadar gidiyordu falan. Aman oğlum boş ver falan pişman oldu. Tamam baba. Çünkü bence en önemli şey bu. Aileyle ortak duyguyu birleştirip doğru yola gitmeye çalışırsanız o zaman zaten başarıyı elde ediyorsunuz. Anneniz babanız böyle kafanızı yastığa koyduğu zaman ha oğlum benim yapıyor helal olsun diyorsa ya da güveniyorsa o zaman siz de zaten güvenli bir işe adım atıyorsunuz. Benimki de öyle başladı. İşte annemin bir hamilelik süreci vardı. Düşük tehlikesi var diye sürekli yatmak zorunda kaldı bir dönemdi. Ben o zaman işte hem üniversiteye hazırlık, dershane, eve gel, yemek yap. Babam bir gün oturduğumuz bir sofrada oğlum dedi eline sağlık sen bu işi yapıyorsun ha dedi yemek hani. Vallahi da olmuş dedi. Bunu dedi meslek yap falan yaptı. Olur mu olmaz mı? İlk başta gastronomi okuyacağım dediğimde ya ulan yemek yapmak için dedi okul okumaya ne gerek var, al tavayı tencereye geç dedi yemeğini yap dedi. Gastronomiye aslında öyle bakmamak gerekiyor bence. Yemek yapmak sadece yemek yapmak değil.
Anladım.
Bunu satmak da yemek, işte atıyorum anlatmak da yemek, göstermek de yemek. Her türlü alanı var. Okulda da bunları öğreniyorsunuz zaten. O yüzden mutluyum hani annem babamın sonunda beni desteklediği bir yolu bulmak da aşırı gurur verici.
Aynen, ailenin desteğini de aldım.
Çünkü zirzopum yani, durmazdım. Yapardım da, tiyatroda yapardım, dans da ederdim vesaireydi. Ama galiba en ayağı yere basan ticaret de bu. Gıda sektörü bitmeyecek iş klişelerden biri ama yemeğe muhtacız, yiyeceğiz de.
Kesinlikle öyle. <laughs> Peki senin MasterChef'le hani yolun nasıl kesişti? Hani baban evet sana dedi hani oğlum bunu meslek edin. Nereden bu MasterChef serüveni başladı?
İşte MasterChef aslında benim o zirzopluk hayatımda devreye giriyor işte. Yani ben yemek yapıyorum ama dur bakayım, sadece bu yemek yapmakla olacak iş değil. Ben biraz bir göz önüne bir çıkayım. Hep sevdim onu. Hani o göz önünde olayım. Hani bir insanlar bir Tahsin ne yapıyor bir bilsini çocukluktan beri sevdim. O yüzden de yani kendini gösterebileceğim bir ben hatta 17 yaşında bir yarışmaya katıldım, yine TV8'deydi.
Aynen.
İmam Hatip okuyordum o zaman. İmam Hatip mezunuyum bu arada.
Biliyorum.
İmam Hatip'ten işte YouTube'dan baka baka gittim. Aa dedim yapıyorum ben bu işi, YouTube'dan bakıp dedim yemek yapabiliyorum. O atmosferde alışkındım. Dedim ki MasterChef'te şu an bence Türkiye'de yapılabilen ve hala sürdürülebilen en kaliteli yemek programlarından biri ki bunu gidince tekrar tekrar gördüm. Dakikası dakikasına, kuralı kuralına, tekniği tekniğine gümbür gümbür özellikle bence bu sezonda efsane gitti. Hani insanların iyi oluşu da bizi iyileştirdi falan gibi bir süreç oldu.
Çok mutluyum. Katıldığım için de, gittiğim için de, Tahsinliği orada bir latte gösterdiğim için de aşırı mutluyum. Neden MasterChef diye bir daha soruyorum.
Şimdi ya, şöyle bir ortada gezinen bir artık dedikodu mu doğru mu? Senin daha öncesinde Acun Ilıcalı'yla bir fotoğrafın işte gözüküyor, bulunuyor. Sonradan diyorlar ki aa Tahsin oraya torpille girdi gibisinden şeyler.
Ya koskoca şirket, koskoca hani televizyon kuruluşu, yani aman 3 kuruşluk aman Tahsin Mersin'e çıktı diye torpil yapıp MasterChef alacak insanlar kimse değil. Yani zaten profesyonellik böyle bir şey değil. Bunu hayatının bir köşesinde profesyonelliği yakalayabilmiş bir insan böyle olmayacağını tahmin eder.
Aynen.
Yani oraya 110 bin kişi başvuruyorsa o 110 bin kişinin içinde emin olun başvuru. Zaten şöyle bir şey var, benim başvuru videom yayınlandı televizyonda. Yani hani son 6'ya kaldığımızda bizim başvuru videolarımızı yayınladılar.
Aynen.
Yani oradan da görebilirler. Ben bildiğiniz bu yarışmaya başvurdum.
Aynen.
Yani aksi mümkün değil. Bunu yapamazsınız ki. Yani hayatınız için bir evresin. Burada da mesela dükkana aldın, kuzenin diye işe aldın. İşini yapmadıktan sonra, doğru bir yemek çıkartamadıktan sonra isterseniz babanızın çocuğu olsun.
Tabii canım.
<laughs> Olmuyor da olmuyor işte. Yani o anlamda yani zaten spekülasyon, yani konuşulmak için, tıklanmak için yapılmış %90 haber. Başka hiçbir sebebi yok.
Şimdi sen son üçe kaldın finalistlerde.
Hı. Evet.
Bir Hasan'la ikiniz beraberdiniz işte o finalde. Peki senin tabağın sence Hasan'dan daha iyi miydi? Veya Hasan'ın yerine sen olman gerekiyor muydun orada?
Ya şöyle bir şey var, yani bir yarışmadasınız ve tabak yapıyorsunuz ve iddialısınız. Artık son üçe gelmişsiniz, bir zafer uğruna koşturuyorsunuz. Yani hırs had safhada. Ama ona rağmen biz çok aile gibi yarışıyorduk. Özellikle son dörtte böyle yani evde beraber tarifleri falan bakıyorduk. O yüzden benim tabağım daha iyi diyemem. Belki de Hasan'ın tabağı ya da benim tabakta Hasan'ın dokunuşu, Hasan'ın tabakta benim dokunuşum olmuş olabilir.
Doğru.
Öyleli bir süreçti. Tabağıma güveniyor muydum? Evet. Ya çünkü oradaki kullandığım teknik, özellikle tatlı tabağında kullandığım teknikler çok başka yerlerdeydi. Hani Hasan'ın da öyleydi ama hani kendime tabii ki de güveniyorum bu konuda. Şöyle bir süreç, yani bunu şuna yorulabilir. İlk iki turda yaptığım hata beni eledi aslında. İnsanların görmediği şey bu. Hani ben ilk başlangıç tabağında sarımsağı fazla koymasaydım ya da ana yemekte balık bir tık kurumuş olmasaydı zaten elenmemiş olacaktım.
Aynen.
İkinci o hani finale çıkmış olacaktım. Ama oradaki iki hata kötü. Çünkü ben iyi bir tatlı yaptım, çok iyi bir tatlı yaptım ki şefler de övdü. Ama Hasan da çok iyi bir tatlı yaptı. Biz zaten yarışmayı başından sonuna kadar böyle tatlıcı tatlıcı diye domine eden iki yarışmacıydık.
Aynen.
Yani aslında benim kafamda ve rüyamda da gördüğüm Hasan Tahsin finaliyken bir nevi erken bir final olmuş oldu benim için.
Aynen.
Mutsuz muyum sonuçtan? Asla değilim. O dörtlüden Sergen de dahil buna. Sergen, ben, Hasan, Eren dörtlüsünden kim kazanırsa kazansın hak edilmiş bir final, hak edilmiş bir zafer olurdu zaten. Ayrımız gayrımız yoktu. Bir kardeş kardeş yarıştık. O yüzden yani onun hakkıydı, kazandı. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Peki hani siz o evde telefonlarınız yok, ailelerinizle çok az görüşüyorsunuz. Nasıl zorluk çektiniz?
Yani en zor kısmı, buradan MasterChef'e katılmak isteyen varsa otursun bunu bir düşünsün. 6 ay telefon yok. Annenizle konuşuyorsunuz. Konuşurken de zaten gizlilik kurallarınız gereği yani şöyle yapmanın, yani yanınızda bir çalışan prodüksiyon var, ekipten arkadaşlar var, karşınızda telefon kayıtları. Öyleli konuşuyorsunuz ailenizle. Bu da 10 dakika. Safiyane duygunuzu, hüznünüzü, sevincinizi paylaşmak benim gibi ailesine çok düşkün bir insan için çok zor bir süreçti. Yani ben ilk telefonla görüştüğümde 10 dakikanın 8 dakikası hüngür hüngür ağladım.
Böyleyim yani telefonda hani şey o kadar hasret yani. Bir hafta ben İstanbul'da zaten yaşıyorum. Aylardır da annemlerle ayrıyız yani yıllardır hatta. Ama ne oldu işte her dakika telefonla konuşabilme dürtüsü bilmediğimiz ama aslında bize çok iyi gelen bir elementmiş. Onu orada anladım. Zaten psikoloji.
Aynen.
Yani psikolojinizi yürütüyorsanız, iyi de lezzetli yemek yapıyorsanız finali görmeme ihtimaliniz yok yani.
Kesinlikle.
Yok.
Hepimiz şu an zaten telefonsuz yaşayamıyoruz neredeyse.
Yok. Yani o arkadaşınla da aynı.
Telefona <laughs>
Sadece ailen de değil. Hani eşinle, dostunla bazen böyle ben bilmiyorum sadece ben mi değilimdir ama hani bir yola yaşıyorum günlük 1,5 saat arkadaşımla telefonla konuştuğumu bilirim görüntülü. Aha, detayına kadar anlatırsın ya.
ben de.
<laughs> Yani detayına kadar anlatamıyorsun. Şimdi evin içindesin, yarışıyorsun. Askerlik desen değil. Askerde tek bir vatan için <laughs> savaşan yani bir sürü asker var.
<laughs>
Burada da öyle değil. Her bir bireyselde de tek yarışıyorsun aslında. Onun psikolojisi de var.
Aynen.
Güvenmek çok zor zaman alıyor. Güveniyorsun bu sefer ekran önünde kurduğu bir cümle kırılabiliyorsun. 6 ay boyunca kimle aynı evde kalırsan kal illaki kavga edersin. Ama zordu. Hani bunun aksini asla iddia etmeyeceğim. En zor şey psikoloji.
Peki Mehmet Şef için diyorlar ki çok sinirli, işte kaba davranıyor. Yani dışarıdan öyle gözüken bir adam içten nasıl biri?
Hiç. Ya şöyle söyleyeyim, ben de tedirgin gittim Mehmet Şef konusu. Ama Mehmet Şef dünyanın en tatlı, yani çok babacan bir adam. Yani oradaki o üslubu, yaklaşımı, aslında o tatlı seni hırslandırmaya çalışması, gelip hani Tahsin bak bu olmuyor mu acaba derken ki o telaş bu. Ama yani mutfak da bunu kaldıran bir şey. Yani ben mutfaklardan alışkın olduğum için hani bu tarz durumlara ve şeflere bana hiç eğrelti gelmedi. Hatta aksine kendimi çok daha güvende hissettim. Hani o televizyon önünde yemek yapıyor algısını size kırdıran şey aslında o Mehmet Şef'in samimiyetlerine.
Aynen.
Yani sadece Mehmet Şef de değil bu arada. Yani bütün şeflerin o samimiyeti ve mutfaktaki o jargonu konuşabilmesi. Bence MasterChef'in bu kadar iyi olmasının ana sebeplerinden biri de o.
Evet onu.
Orası kamerayı çıkarttığın zaman bir restoranın mutfağı gibi de aslında. Evet bir süredesiniz, evet ev tipi eşyalarla yemek yapıyorsunuz vesaire ama dakika, süreç, yetiştirme, yorumlar, senden beklenilen kriterler hepsi bir restoran klasmanında. Zaten sektörü televizyona yansıttıklarında da başarı elde edilemez.
Kesin.
Yani kaçınılamaz yani.
Kesin. Peki Danilo Şef nasıldı? Somer Şef nasıldı?
Ya şefler konusunda yani saatlerce övebilirim burada çünkü o kadar iyilerdi. Yani düşünsene 6 ay size insanlar yemek yapıyor. Hani
Onlar da sizinle kalıyor muydu <laughs> yoksa onlar gidiyor?
yok tabii ki de hayır. Hani zaten şöyle bir şey var.
Gidiyor.
Bir yarışma süreci boyunca şey yaptığınız için ve bir sürü de yarışmacı olduğu için hani aman gelelim o kulise oturalım, çay kahve içelim, muhabbet edelim. Yani yarışmada en ufak kafalarında insanların soru işareti olmamasından dolayı birebir iletişimimiz hep kopuktu. Yani arka tarafta. Biz aslında siz izlediğiniz ne kadarsa şeflerle o kadar iletişimdeydik. Yani bence en profesyonel kısımlardan biri de o. Hani diyorlar ya şef ayırıyor kayırıyor. Öyle bir dünya yok. Ayıramaz kayıramaz çünkü o stüdyoda siz ne görüyorsanız şefler de onu görüyordu. Hani evet son 4'te tabaklarımızı artık yapmaya başladığımızda artık hani ceketleri giydiğimizde bize siz de şefsiniz dendiğinde arkadaşları olarak gördüklerinde tabii ki de ara ara iletişimlerimiz olduğu, danıştığımız zamanlar oluyordu. Ama böyle. Ama yarışmadan sonra bir abi kazanıyorsun, şef kazanıyorsun, aynı zamanda bir yönetici kazanıyorsun gibi gibi akıl danışabileceğin bir tane dost kazanıyorsun. Her şey oluyorlar sana. Şu an bir arasan dünyayı katarlar, elini uzatırlar, bir şekilde yardım ederler yani muhakkak.
Peki senin şöyle bir lafın var. Ben istesem yaparım dediğim bir cümlen var.
Dedim değil mi ben?
<laughs> Demişsin.
Ben ilk bir ay ne atarlı cümleler. <laughs> Şampiyon olacağımlar şeyler. Ya iddialı konuşmayı seviyorum. Zaten günümüz insanları da bunu seviyor. Ama evrenin de böyle şeyi yaptığını biliyorum. Bir şeyin üstüne gidip onu söyleyince sana geri getirdim. Şöyle Instagram'dasın. Keşfetinde gönderilerini senin beğendiğin göre gelmiyor mu? Yani Instagram gibi aplikasyon bile senin aslında beğendiğin gönderilere ve yorumlara göre senin önüne bir şey çıkartıyor.
Aynen. Aynen.
Şablon, fotoğraflar, galeriler, yemekler vesaireler. Evren de böyle bence. Senin neye yönleniyorsan, neye hareket ediyorsan, ne yapmak istiyorsan evren de sana yönlendirdiği şeyler onlar oluyor. Sen yemek için uğraşıyorsan, restoran için uğraşıyorsan hayatın o şekilde gidiyor. Başka şeye gidersen ona bana dost mu söyle, sana arkadaşım ebedi bir dünya atasözü var söylerim de.
Olur.
Bence öyle. Evrenin enerjisine inanırım. Hatta ona göre de kafamdaki tahminlerim de falan da tutar biliyorsunuz. Hani ona göre düşünürüm, hissederim.
Kesinlikle o tutuyor.
Hani o anlamda şeyim yoktur yani.
Peki isteyip de yapamadığın bir şey oldu mu bu zamana kadar?
Oh, güzel soru.
Hani diyorsun ya ben istedim mi yaparım.
MasterChef'te şampiyon olamadım en yakın örneği galiba. <laughs> Hani şöyle MasterChef'e girerim dedim. Son üçe kalırım dedim. Ceketi giyerim dedim. Final galiba ben yarışmaya gitmeden önce kendime mesela Eren'e çok güveniyordum ben. Hani Eren'in ben ilk günden beri şampiyon olacağını düşünüyordum. Yani ona da söylemiştim bunu. Hatta gitmeden böyle çevremde de konuştum. Ben şampiyon olurum kesin Eren olur. Acaba dedim hatta bu kadar mı kafamda şartladım Tahsin? Yani finale bile kalsam demek yani hani Eren olacak şampiyon o kadar şartlamışım ki kendimi.
<laughs> Sen kal diyorsun.
Hani öyleli onu mu yapmasaydım derdim mesela. Yani yine dediğim gibi bakın evrene verdiğiniz enerji yani. Çünkü ona göre şartlıyorsun kendini. O konuda biraz daha dikkat edebilirdim belki, bilmiyorum ama. <laughs> Yani başka da yapmadığım bir şey var mı ne bileyim ben ya. Yok herhalde ya. Keşkem yok. Var ya da ya.
Olmasın ya.
Olmaz mı? O keşke yok mu?
Keşkelerimiz olmasın be.
Var da pişman değilim.
<laughs> Aklım hala yapmadıklarım.
<laughs> Ha, aklım hala... <laughs> Aynen öyle. Ne yapayım?
<laughs> Peki yarışmadan sonra görüştüklerin, görüşmeyi kestiklerin, hani ben buna yüzüne bir daha bakmam dediğin oldu mu?
Ölümlü dünya.
Yani olmuştur da görüşmediğin.
Ya bu kadar sert tavır olmadı ama ortak paydada buluşmadığımız insanlar tabii ki de var.
Görüştüklerin peki?
<laughs> Var. Yani mesela Eren'le yani her 5 dakika önce telefonla konuşuyorduk falan. Yani öyleli. Akşam hatta görüşeceğim. Sergen'le çok sık görüşüyorum. Hasan'la telefonlaşıyoruz. Dilara'yla konuşuyorum. Hani isim isim. Yani çoğuyla konuşuyorum aslında.
Aynen.
Hani şey yok ama dediğim gibi hani insanoğluyuz ve kendi hayatımızda da böyle aynı paydada buluşamadığımız yani anlaşmak zorunda da değiliz.
Anlaşmak zorunda.
Zaten bir insan herkesle iyi anlaşıyorsa otursun bir düşün.
Kesinlikle.
<laughs> Yani böyle bir şey yok. Onlar için de geçerli. Onlar da beni kendi hayat skalalarında belki aynı pencereye sokmuyorlar.
Kesinlikle.
Görüşmek istemiyorlar. Keyifleri, kahyaları hiç şikayetçi değilim.
<laughs> Peki Ver Fırına'yla zaten popüler.
<laughs>
Ya çok da olmasa da yine bir evet diyorlardı ki Tahsin bu yarışmaya katıldı.
Yani. Tabii tabii.
MasterChef'te daha da popülerleşti. Senin için bir zorluk oldu mu? Hani daha popülersin. Zaten 6 ay hiç kimseyle diyaloğun yoktu. Yarışmadan bir çıktın böyle bir şok oldun mu?
Ya şey işte en bilmediğimiz kısım o. Sadece dış çekimlerde biz insanların bize karşı tutumunu görüyorduk. Hani onun aksine orada dış çekimlerde gördüğümüzün dışında çok böyle aman aman birebir gördüğüm öyle bir insan etkileşim yoktu. Oradan çıkınca böyle bir Ne oluyoruz oldum, yalan yok. Çünkü gerçekten herkes tanıyor. Yani her gün insanların aslında evine misafir olmuşuz. Şaka maka olmuyor.
Aynen.
158 bölüm bir de yani hani dile kolay. Yani bugün <laughs> başrol olsanız haftada bir gidiyor. Yani 158 bölüm 3 sezonluk dizi yapıyor hani gibi bir durum.
Aynen.
O yüzden insanlar tanıyor. Bir de yarışma sürecinde böyle şimdi ev gibi bir ortam, bir süre sonra kameraları unutuyorsunuz, arkadaş gibisiniz, her şey çok samimi, her şey mükemmel.
Aynen.
Yani insanlar normal hayatınızda da hep o halinizi gibi düşünüyor. Hani mutluymuşsunuz gibi. Yani işte düştüğünüz an olabiliyor, şey yaptığınız an olabiliyor.
Aynen.
Tek onun dengesini kurmakta zorlanıyorum. Mesela bazen kollarını açıp bana doğru koşan insanlar görüyorum. Hani bir şey yapıyorum, hani gerçekten sarılmalı mıyız düşünüyorum acaba. Hani bazen tanıyor muyum da unuttum acaba oluyorum. O beni üzüyor hani. Yani samimiyet güzel bir şey ama bunu hep savunurum, söylerim.
Sen de şey yaparsın, Yunus Emre gibi.
Yok yok hiç aman yani şey değil.
<laughs>
Yani çok tatlı bu arada. Hani özellikle kitle olarak zaten böyle sağ olsun teyzeler, anneler böyle çok samimi an evladı gibi görüyor beni. Hani buraya geldiklerinde falan da böyle o sıcaklığı hissediyorum. Çok güzel bir şey. Ama ben sadece acaba mı hani soğuk mu kalıyorum diye ben düşünüyorum bazen hani. Daha mı samimi olmalıyım mı acaba kalıyorum. Çünkü o kadar samimiyiz ki. Çünkü onlar da haklı. 158 bölüm boyunca evin içinde carcur carcur <laughs> konuşan bir Tahsin.
Seninle yarışıyorlar. Benim annem de öyle bak mesela.
Aynen.
Ben buraya geleceğimi söyledim. Aha ben takip ediyorum falan. Ya dedim bir dur.
İşte anneler çok seviyor. Yani işin garip bir tarafı evlat gibi görmüşler beni.
Sakin.
İşte o samimiyeti kurduğum an oturtacağım rayına gibi duruyor ama mutluyum.
Kesin. İyi bir şey.
Aşırı mutluyum bu süreçten. Yani hani hiçbir rahatsızlığım yok. Kendim acaba soru işaretlerim var kafamda. Hani daha mı dikkat etmeliyim gibi. Bir de Covid videom.
<laughs> Peki geleceğe dair hani şimdi evet bir hamburger açtın ama daha ileriki zamanda başka bir şey yaparım dediğin var mı?
<laughs> Başka bir sebebi yok yani.
Kafanda bir şey.
Ya ben çok yakın bir tarihte niyetim bir televizyon projesi. Onun için görüşüyorum, ediyorum. Televizyonda olmak istiyorum, yalan yok. Bunun için de uğraşacağım. Kafamda birkaç format proje var zaten. Hani gerekli mecralara <laughs> bunu duyuruyoruz, gösteriyoruz. Umarım karşılığını bulur ve ona göre hareket ederiz. Sektör olarak bu işletmeden çok memnunum. İkinci şube çok güzel gidiyor. Yani bir Kocaeli'ye gidip ilk şube, yani üçüncü şubeyi oraya açmayı düşünüyoruz. Hem oralı olduğum için aslında orada da çok güzel bir kitle var. Hani beni seven, eden, oraya ait olduğumu hissettiren insanlar var. Oraya da gidip bir şube açıp böyle böyle bunu büyütüp 5'ten sonra franchise sistemine dönüp bir ticaret merkezi haline getirip fast food zinciri kurmak aslında niyetim.
İnşallah.
Bundan sonra hani bu gidiyorken durmak asla yok. Düşüneceğiz, taşınacağız. Yani yeni projeler var mı? El altında var. Onların üzerine oturacağız. İşte Veysel yine aynı kadro. Veysel, ben, Efe. Hani oturup ne yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz deyip yeni yenileri de adım adım aslında işin içine sokmuş olacağız. Yani hani bu durmakla alakalı oldum hiçbir zaman diyemezsin ya. Hani onun gibi bir şey. Yaptıkça daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası. Emek veririm, çalışırım. Bu zamana kadar da hep öyle elde ettim zaten bunca başarıyı. Böyle de geçecek herhalde inşallah.
Peki geldik en kritik yere. MasterChef'in enlerini soruyorum sana.
Ne anlamda?
Ya en bakalım. Yani senin için en işte dı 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 dı.
<laughs> He.
Hazırsan başla.
Hepsine aynı ismi veriyormuşum. <laughs> Söyle, gelsin.
<laughs> Senin için MasterChef'in en huysuzu.
Sergen.
<laughs> Peki en iyi niyetlisi?
Rabia.
<laughs>
Rabia saftı, çok saftı ya. Bir de Ateş. <laughs> Ateş ikisi çok saf ya.
Peki en uyanığı?
Tahsin evet.
<laughs> Peki en iyi yemek yapan?
<laughs> Evet, uyanıktım. Ben. Yani bunları geç. En iyi lezzetli şey ben.
<laughs>
Onları geç.
Peki en kötü yemek yapanı?
<laughs>
Kötü değil de sana göre daha başarısız olur.
Buna cevap vermeyeyim daha. Onun karar merci ben değilim.
Tamam, büyük tabii. Tamam.
Şefler gereken cümleleri kurmuştur <laughs> zamanında.
<laughs> En sinirlisi?
Biz hepimiz sinirliydik. Bu sene öyle bir şey vardı yani. Herkesin bir dilindeydi her şeyde. Dilara.
Dilara.
Şöyle Dilara sinirliden kastım şeyden. Dilara tutmazdı. Yani Dilara ne dedim dedikti. Yani buna kızdıysa kızmıştı Dilara. Hani aman ben öyle demek istemiyorum yoktu onda.
Aynen.
O yüzden sinirli gözüküyordu. Aslında realde de görüşüyoruz, çok tatlı komik ama işte <laughs> orada olmuyor.
<laughs>
Hırs için içine girince öyle olmuyor.
Peki en komik?
Sergen.
Sergen iyi gidiyor. En sinsisi?
Sergen Tunağan bu arada. Tunağan da çok komikti. Ama Tunağan biraz erken veda etti aramızda.
Evet, Tunağan <laughs> ki.
Erken bir veda oldu onun vedası. Ama Sergen'le de çok eğleniyor. Aşırı gülüyordum Sergen'e yani. O doğal mimikleri, tepkileri. Bir de dümdüz ya.
Kesin.
Hani dümdüz bir çocuk.
Aynen.
Hani hiç aklaması saklaması hiçbir şeysi yok. O yüzden öyleydi yani.
En sinsisi? Böyle savan altından
Ben.
Bu bir kaçamak cevap.
Kaçamak cami bunun karar merci aslında bunun benim de.
<laughs> Ama ben.
Hani bunu ben söylerim de ya gerek yok.
<laughs> Biz anladık. En yeteneklisi?
Yeteneklisi. Yani şimdi yetenekliden kastın ne olduğuna bağlı hani.
Böyle el becerisi olsun yani.
Ya bunda mesela kendimi yani şöyle koyarım kendimi ona, o yüzden hani hem hamur hem et hem balık hem işte tatlı hem üstüne başka bir yani her şeye elim yatkındı. İş ince işçiliği zararlı yapardım. Hani bu anlamda kendimi görüyorum. Bu da ego ile alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama teknik, tecrübe vesaire girersen Eren'dir mesela. Yani Eren bir yemek yapardı, şey sıkıntı yok deyip geziyordu zaten <laughs> sürekli. Yani çok relaxtı, anladın mı? Onun sakinliği, o profesyonelliği de yansıyordu zaten. Ama yetenekte yine ben galiba, değil mi?
Tamam sen. Peki en iyi arkadaşın?
Tunağan ya. Tunağan'la çok şey yaptık ama erken en iyi arkadaşım Tunağan oldu. Yani şu an realde de en çok görüştüğüm Tunağan.
En samimisi?
Yani bana göre yine Tunağan.
Peki
Sergen. Tunağan Sergen.
en asla görüşmem ya. Görmek istemiyorum dedi.
Ama onda bir isim yok. Onda 4-5 isim var ama onu saymayacağım onları.
<laughs> Tamam, biz onu biliyoruz.
Evet.
<laughs>
Bilen biliyor zaten.
Peki senin ekstradan MasterChef'te yaşadığın, böyle kameraların arkasında yaşadığın böyle komik bir anın. <laughs> Hadi ya biz de aramızda böyle böyle şeyler yaşadık komikti ama siz biliyorsunuz.
Ay komik değil, bir çok saçma bir artık tam final stresi, bir son deme kalmışız falan. Şimdi ben sürekli kep takıyordum. Kep takmamın sebebi değil, saçım ince telli ve <laughs> hani orada koşturuyorsun ediyorsunuz, anında sönüyor ediyor, sprey miprey tutmuyor. Hani bir şekilde sürekli orada olduğu için aman şununla da uğraşmayayım deyip kep takıyordum sürekli ve kepimle oynanmasından nefret ederim. Bir gün kuliste böyle kaç, 5 kişi miyiz 6 kişi mi kaldığımızda neydi yanlış hatırlamıyorum. Kuliste şarkı şey yapıyoruz, dans videosu çekiyorduk falan. Ondan sonra şey yaptık. O ara Sergen şakasına benim kepimi attı. Ben bir bağırdım orada. Ama nasıl bağırmak biliyor musun? Sanki canımı koparmış yani. <laughs> Sergen, herkes şok oldu ve ben şaka yapıyorum zannediyorum ama bir anda çok sinirlendim. Hani çünkü tahammülüm mü bitmiş yani yarışma stresi mi, o anlık gerginlik mi ne bilmiyorum.
Tabii canım.
Çok yükselmiştim. Hatta Sergen'le öyle 5 gün birbirimize soğuk yaptık hatta ben çok bağırdım diye. Ama bayağı bağırdım. Hani bir sesim yükseldi.
Ama olabilir ya.
Hani yani o koca sezonun en büyük yükselmem o olabilir.
Ben hak veriyorum. Benim de öyle şeylerim var.
Hani o bana sonradan çok komik gelmişti. Niye gerizekalı, niye hani bu kadar yükseliyorsun? Bir kep kafandan atmış ama işte o an öyle sağlıklı düşünemiyor. Öyleli bir durum olmuş. Yani en saçma anım o. Yani en yükseldiğim anı da o herhalde. Daha da var da boş.
Sana kaldı.
Gördüğünüz kadarı yeter. <laughs>
O zaman teşekkür ediyorum Tahsin sana.
Ben teşekkür ederim.
O zaman şimdi ne yapıyoruz? Tahsin'le yemek yapıyoruz.
Aynen öyle, güzel bir yemek yapalım.
Şimdi Tahsin'le beraber hamburger yapmaya gidiyoruz. O zaman gidiyoruz. Evet, şimdi Tahsin'le beraber nefis hamburgerleri yapıyoruz. Hemen şöyle geçeyim.
Ben de hemen etleri atayım hatta. Bu biraz paraya kıydık, büyük et aldım size. <laughs> Önce bir şey yapmasını bekleyeceğiz. Şöyle bir tık altına alevlendirelim. Öyleli yani.
Çok güzel kokmuyor mu?
Harika. Ekmeği hazırlayalım o arada.
Ekmek için ne yapıyorsun?
Ya ekmek için aslında çok wow bir şeyim yok. Yani hazır kendimizin yapmış olduğu ürünlerimiz var altına. Ketçabını ve hardalını sürüyoruz. Bunu da çok abartmadan, hani ekmeği hem fazla yumuşatmadan.
Evet, bazı yerler var öyle bir abanıyor ki.
Ya gerek yok ya. Bu ekmeği taşıyan kısım aslında burası, biliyorsunuzdur zaten.
Aynen.
Buraya bunun lezzetini, ıslaklığını, hafif nemliliğini versin istiyoruz. Ama çok da fazla boğmak istemiyoruz. Böyle bunu koyuyorum. Üzerine yeşilliğini koyuyorum. Tercihen bu çıkartılabilir, eklenebilir. Bir de buradan turşumu aldım mı? Acı sever misin?
Ben hiç sevmem. <laughs> Hiç aram yok.
Limon atayım küçük adam. Neydi? Çocuk adam mıydı o?
Evet, çocuk.
Bunu koyduk. Belki bir tanesine de jelapon koyuyorum. Gayet. Bu ekmekler hazır. Üstlerinde en son şey yapacağım ısıttıktan sonra.
Benimki bayağı pislik. Kömür olacak.
Zaten şey yani tercihen işletme olarak da hep tam pişmiş veriyoruz etleri.
Aynen.
Gidip de eğer özellikle istemediyse müşteri büyük bir ihtimalle tam pişmiş gidiyor yani.
Ay çok güzel.
<laughs> Soba değil mi ama?
<laughs> Soba.
Kuzinin.
Kestane getirin oraya.
<laughs>
Ay, sobayı çok seviyorum.
Bu arada dükkanda işte yani sesten falan kusura bakmayın. Ekmek teknesi.
Ne yapalım be?
Ne yapacağım?
<laughs> Benim normalde ocak fobim var. Çok aşırı korkarım.
Şeyden mi korkuyorsun? Bak bu arada da hazır bizim karamelize soğanımız var.
Yanmaktan.
Bunları biraz lezzetlendirip öyle koyuyoruz.
Nasıl koyuyor?
Izgaramızda da bunları. Bunlar karamelize soğanımız. Ekstra içinde sosumuz vesaire var. Burada bunları hem servis öncesi ısıtmak amaçlı böyle koyuyoruz. Burada hızlandırıyorum. Kenara çekiyorum daha şey olduğu için.
Korkmuyor musun?
Neyden korkacağım ya?
Yanmaktan?
Ya gel yap, yaparsın sen de.
Allah'ım çok korkunç.
Çek bak cız edecek. Heh. Bak böyle bununla ikisiyle yaparsın.
<laughs> Çok korkunç.
Niye? Şimdi servisi hazır halde kenarda bekliyor. Hatta bir tık mantar da koyayım mı sana?
Ha. Ay süper. Bunu da mı aynı yapıyorsun?
Bu da aynı salamura haline getiriyoruz önce. Turşulaştırıyoruz yani raf ömrü için. Ondan sonra bu da servis hazır hale geliyor. Bu ikisini karıştırıyorum ki hem ekmeğin içinde tutsun. Bu sefer bazen yersin böyle elinin altından dökülür ya, uyuz olursun değil mi?
Evet evet. Evet.
Onun önüne geçmek için.
Hepsi gidiyor.
Aynen öyle. Bunu böyle aldım. Böyle ikiye böldüm. Biri böyle. Bir de senin için.
Geldi. <laughs>
En şey yerdeyiz şimdi. Önce bunları bir ayıralım. Böyle koydum.
Tamam.
Böyle koydum. Bak bu hop oynamaya başlıyor ya.
Hı hı.
Alıyorum. Bunu bunun üstüne koyuyorum.
Ha, kolaymış.
Yani işte yaparken öyle gözüküyor da. Şimdi ekmeğimi hafif yine bu üstümü de şey yapıyorum. Ya bunları sospentle sıkıyorum bu arada da şu an servis olduğu için öbür ızgarada hepsi. Böyle elle, manuel. Bunu aldım. Koydum. Bunu aldım. Koydum. Aslında böyle servise hazır.
Of harika.
Arttırırız, eksiltiriz. Şimdilik bu kalsın. Bunu sen yap. Gel. Şimdi bunu atıyorum. Ya da sen at.
Tamam.
Şöyle atacaksın.
Şimdi
Böyle kımıl kımıl oynamaya başlayınca cheddar alacaksın.
baba. Kımıl kımıl ne zaman oynuyor?
Oyna. Bak bak.
Oynuyor mu?
Gördün? Al al.
Oynuyor mu? Hoppa.
Tebrik ederim. Güzel.
Ya yapayım.
Güzel bir başlangıç. Ekmeğimi koydum.
Şimdi ikisini böyle mi alıyordum?
Evet, onu alacaksın. Yandın.
Yandım.
Koydun. Şöyle şunu.
Bak şimdi ben ne yapacağım onu.
Öbür tarafını da mı koyacaksın ızgara? He.
Tutturdum.
Bastır şöyle. Evet. He, tamam.
Ekmeğim yapıştı. Alamam.
Tut bunu.
Tuttum.
Heh.
Yaptık. Harika değil mi?
Gel burada ısıralım.
Çok sıcak.
Bir şey olmaz. <laughs>
Çok iyi.
Harika.
Çok iyi. Ay çok güzel.
Detayları oturarak yiyelim.
Aynen.
Benden bu kadar.
<laughs> Ben yemek yemeye gidiyoruz biz. Görüşürüz.
Bay bay.